Evet arkadaşlar, yazın çocuklarımızla güzel bir tatil planımız var. O yüzden ODS marka plaj şemsiyesi aldık. Şimdi açılımını yapıyoruz. Tabii biz daha önceden açtık da şimdi sizin için tekrar açacağız. İkizlerimizle. Gayet güzel, şık ve kaliteli bir malzemeden yapılmış olduğunu düşünüyoruz. Çok güzel, büyük boy.
Teşekkür ederim Asaf.
<laughs>
Sağ olun yardımların için.
Şöyle bir gösterelim önce hayatım. İki parça halinde geliyor. Trendyol'dan aldık biz.
Bu şekilde yani. Ben şimdi şöyle koyayım.
Pardon, Trendyol değildi. Hepsiburada'dan aldık. Hepsiburada'dan aldım. Biz 170 TL'ye aldık.
Çok basit. Hemen şu şekilde iki parça halinde şuraya koyuyoruz.
Şöyle malzeme kalitesini de gösteriyorum.
Şuradan sıkılıyoruz.
Demirleri gayet sağlam.
Yani şu an gayet şuraya sıkıladığımızda çok sağlam oluyor.
Yani buradan uzaktan göstermem gerekiyor.
Aynı zamanda şu eğimini de gösterelim.
Şöyle bir alanı kaplıyor. Yani yaklaşık bir 8 kişi falan içinde rahatlıkla oturup gölgelenebilir.
Şurayı da göster.
Biz aynı zamanda şöyle göstereyim.
Buradan
Buradan da eğim yapılabiliyor rüzgarın yönüne doğru. Şimdi eğim yapmış olduk.
şöyle de göstereyim. Yani
Çok basit.
şöyle.
Geri düzeltelim hayatım.
Tabii.
Evet.
Bu şekilde.
Şimdi aynı zamanda biz portatif bir masa aldık. Joystar'ın. Bunu şezlong diyorum <laughs> Allah'ım yarabbim.
Bunu
Plaj şemsiyesini koyacağımız bir yeri de var. Onun için aslında aldık.
dur oğlum.
Hem de portatif olduğu için. Oğlum bir dakika.
Bunu şuraya koyayım.
Şöyle açalım hayatım.
Bunu ben bir kapatayım. Öncelikle çünkü o şekilde ikisini bir yapamayacağız.
Kapat. Tekrar kullanacağımızda açarız.
Tekrar açarız. Evet.
Masa kalite olarak
Bir dakika oğlum.
sağlam bir masa. Hepsiburada.com'dan aldık onu da.
Burada şöyle tabureleri var.
İçinde sandalyeleri var.
Evet.
Tabureleri var. Taburelerini de açalım, gösterelim.
Şöyle gayet ideal. Yani.
Evet, açabilirsek.
Evet, Asaf dur oğlum.
İki kademeden oluşuyor yüksekliği. Yüksekliği gayet ideal.
Şöyle bir kademesi var.
Bu birinci kademesi.
Bir de şuradan, ha, pardon, şöyle yapıyoruz. Şöyle de ikinci kademe.
Diğer tarafı da açalım.
Evet, Asaf gel oğlum.
Evet, Asaf biz ilk açtığımızda da hiç durmamıştı. Benim prensesim böyle oturuyor. Kızlar narin olur, erkekler meraklı olur. Evet.
Evet, pardon, şuralarını da şöyle yapıyoruz.
Şuraları şöyle şu şekilde sağlamlaştırıyoruz.
Evet. Sonra
Şimdi gayet sağlam bir masa aslında. Yani büyüyen bir aileyseniz
şuradan da şöyle sıkılaşıyor bu arada. Hani
her yıl kullanabileceğiniz, plajlarda, işte bahçenizde kullanabileceğiniz güzel bir ürün olduğunu düşünüyorum. Biz tabii plajda kullanmayı düşünüyoruz. Deniz için aldık ya da kampa falan gideriz diye.
bu şekilde yerleşiyor.
Evet. Orta alanında dediğim gibi şemsiyeyi koyabileceğimiz bir alan yapmışlar.
Buradan.
Sağ olsunlar.
Bu şekilde. Biz ayrıyetten şemsiye bidonunu da aldık ama şu an
Şemsiye bidonu aldık. O henüz gelmedi. O gelseydi onu da gösterirdik.
gelmedi, ulaştırılamadı pandemiden dolayı.
Ama onu almanızda fayda var. Çünkü yani rüzgarlı bir alanda olduysanız hani şemsiyenin ağırlığı daha fazla geliyor ve masayı sürükleyebilir. O yüzden de şemsiye bidonu almanızı tavsiye ediyorum. Yani biz aldık. Şimdi etrafına sandalyelerimizi de koyalım.
Şöyle, evet. Tabii sandalyeyi koyuyoruz ama <laughs> sandalye bize de sağlanmayabiliyor. Asaf'tan dolayı. Şu şekilde.
Çok güzel. Yazı heyecanla bekliyoruz. Yani biz memnun kalacağımızı <laughs> düşünüyoruz.
Evet, şu an Asaf sağlamlık testini yapıyor.
Evet. Kızım, neredesin kızım? Biz YouTube'da böyle bir video bulamamıştık. Yani şemsiyenin açılımıyla alakalı. İnşallah hepinize faydalı olur.
Şemsiye markası ODS.
Gayet güzel. Rengi krem demişler ama kırık beyaz, ama muhteşem bir rengi var.
Yine
Yani insanın içini rahatlatan beyaz bir rengi var. Masamızın rengini de şöyle bir çekelim. Alaçalı böyle bir rengi var. Bu da beyazlı, gayet güzel. Tabii o sırada Asaf sandalyeleri atıyor.
evet. Bu şekilde. Ürünün markalarını yine açıklamaya yazarız.
Hatırlatalım. Açıklamaya da yazarız zaten. Joystar portatif katlanabilir masa. Biz 280 TL'ye aldık. Şemsiyeyi de 170 TL'ye aldık. Şemsiyeyi bidonuyla beraber alsaydık 220 liraya falan alacaktık. Ama 230'a mı geliyordu?
230'a geliyordu. Evet.
Ama biz işte sonradan aklımıza geldi bidonu. Ayrı aldık. Olsun. Aynı fiyata geliyor zaten. Bu şekilde videomuzu beğenip takip ederseniz seviniriz. Herkes kendine iyi baksın. Daha birçok eşyayla karşınızda olacağız. Hoşça kalın.